Portart Maç dokuz onu sunar.
Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe yoluna dolu dizgin devam ediyor arkadaşlar. Kasımpaşa'yı da yenerek şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ama söylediğimizin arkasındayız. Fenerbahçe'nin her maç iki üç tane gol atması lazım. Çünkü bu hakemlerin ne yapacağı ne edeceği hiç belli değil. Biraz saçlarına başlarına verdikleri özeni mesleklerine verseler daha iyi sonuçlar çıkacaktır. Aşk-ı Memnu dizisinde Behlül neyse Türk hakemleri de aynı şekilde. Onlar da Türk futbolunu düdüklüyorlar. Değişen bir şey yok. Sanki sonra hiçbir şey yapmamış gibi kenara çekiliyorlar. Ya bu saatten sonra Fenerbahçe'ye verilmeyen penaltı, kart, faul, hani bunlar zaten çok sıklıkla duyacağız. Ya bu basmalara neden hiçbir şey olmuyor? Ayağı kırılması mı lazım futbolcunun? Orta sahada Fred'in bileğine yaptığı hareket, ya kırmızı kart. Topla alakası yok. Kırılması mı lazım illa? İsmail Kartal rotasyonu çok iyi uyguluyor arkadaşlar. Ha bugün King alev almışken Tırnava maçında, lig maçında hani bugün oynar diye düşündük. Demek ki yorgunluk belirtileri çok yüksekti. O yüzden yedek soyundurmayı tercih etti İsmail Kartal. Fenerbahçe zaten Tırnava maçında oyununu kendini belli etti. Zaten Konferans Ligi'nde Fenerbahçe'nin kadrosu Konferans Ligi için çok fazla bir kadro. Hani kupayı zaten alır gözüyle bakıyor şu anda herkes. Oynayacağı takımlar da hep tırıvırı takımlar. Tırnava, Cartçurt, hani böyle takımlar olmaz. Pavyon ismi gibi takım mı olur? Fenerbahçe hepsini tokatlayarak ilerler. E şimdi herkes diyecek ki Lugano diye takım vardı. O da Beşiktaş'ı yendi diye de. O tamamen ayrı bir kitap, ayrı bir hikaye. Onu ayrı detaylı bir şekilde konuşuruz. Fenerbahçe takımına genel olarak baktığınız zaman arkadaşlar oyun planına, takıma ısınamayan, uyum sağlayamayan, hani içine, sahanın içine giremeyen benim dikkat ettiğim iki tane futbolcu var. Bir tanesi Mert Hakan, bir tanesi Michy Batshuayi. Batshuayi mental olarak biraz sıkıntı çektiği için ya oyuna kendini veremiyor, golle buluşuyor, İsmail Kartal elinden geldiği kadar oynatmaya çalışıyor. Ama bir türlü o bağ kopmuş gibi. Hani kendi futbolculukla alakalı bir bağ kopmuş gibi. Takımla alakalı değil. Kendini toparlaması lazım. Gol atamayan forvet Guiza modeli gidecek gibi gözüküyor. Bir diğeri Mert Hakan. O da takımın el freni. Orta sahada. Hani böyle çok sağa sola bağırırdı, ederdi, koparırdı. Hani dedi ben de çok konuştuğum kadar sahada oynayamadığım için mecburen sahada oynayamadığım kadar susmam lazım diye bu takımda kalmam için. Şu anda o modda gidiyor ama Ocak ayında o da gönderirler arkadaşlar. O da şu anda uyum sağlayamıyor. Fenerbahçe'nin özellikle forvet transferi yapması lazım. Çünkü çok fazla maç var. Ocak ayına kadar zaten kendini belli edecek. Dzeko'yu yedeklemesi için çok sağlam böyle pırpır bir tane forvet alması lazım. Çünkü Batshuayi ile Umut Nayir ile Hani olacak gibi değil. E Dzeko'nun da yaşı var. Dzeko hani bir saatlik topçu, altmış dakikalık halı saha topçusu. O da yaşından dolayı yani çıkıyor. Hani gerektiğini yapar, iki tane kilit pas atar. Sen attın attın. Veya o önüne gelirse top golle buluşturdu buluşturdu. Onun dışında hani vücut gitmiyor. Aa, otuz sekiz yaşında adam normal. Zaten şu anda ligde baktığınız zaman Galatasaray ve Fenerbahçe'yi yenebilecek Anadolu takımı yok. Puan alır mı? Hani öyle böyle belki bir puan alabilirler ama onun dışında yok. Onu da kim alır? Adana Demirspor gibi gözüküyor. Ya da Konya biraz zorlar. Onun dışında aslında hiç zaman kaybetmeden direkt dışarıdan bir tane yabancı hakem getirip bir Kadıköy'de Galatasaray Fenerbahçe, bir Ali Sami Yen'de Galatasaray Fenerbahçe tarzı bir maç yapıp hani kim kazanırsa direkt kupayı verseler kimse itiraz etmez. Hemen der ki önümüzdeki sezona başlayalım. Yeniden işte transferler, yapılanma gibi. Kimse itiraz etmez. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor arkadaşlar. İki takım bu ligin çok üst seviyesinde oynuyor. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde devam ediyor. Kendi liginde devam ediyor. Galatasaray aynı şekilde. Tamamen bir uyum var. Tamamen bir güçlenme var haftalar geçtikçe. Hani bu dananın kuyruğu iki rakibin birbiriyle yapacağı maçta şampiyonlukta o belirleyecek gibi gözüküyor. Tabi lig uzun maraton. Bakacağız, göreceğiz. Tabi buradaki az solist hep böyle ön plana çıkmak isteyen hakemler. Hakemler hakemlik yaparsa gerçekten hak edenin kazanacağı bir lig şampiyonluk gelir. Yapmazsa daha neler konuşulur neler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Portart Maç dokuz onu sundu.